Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Türkiye'de yaşam simülasyonu oynayacağız. Bayağı hardcore bir simülasyon olacak arkadaşlar. Şu an zaten bu simülasyonu deneyimliyorsunuz. Ama bugün biz Türkiye'de farklı bir insan oluşturacağız. Ben siyasetçi olacağım. İktidar olmaya çalışacağım arkadaşlar. Bakalım başarabilecek miyim? Bir de hafif grip olmuşum. Sesim böyle çıkıyor, haberiniz olsun. O zaman hazırsan ben içiyorum. Sen beğeniyorsun. Başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar ben bir erkek olacağım ve ismimi de Fatih'in izinden gidelim, tamam mı? Fatih olsun, soyadım Türkoğlu. Doğum tarihimizi de ben Temmuz yapacağım. Kendi doğduğum tarihte doğayım. 22 Temmuz'da doğayım. Yengeç burcu oluyoruz. Doğmak istediğim şehir Eskişehir olsun. Eskişehirli bir genç olayım. Eskişehir şehrinde erkek olarak doğdum. Mutlu bir evlilikleri vardı ve çocuk sahibi olmayı istediler ve dünyaya geldim. İyi, huzurlu bir ailedeyiz. Mutluluğumuz bok gibi. Şu anda <laughs> arkadaşlar gerçekten çok mutsuzuz. Anamız zeki olduğu için arkadaşlar biz de zeki olmuşuz hafiften. Çünkü çocuk anaya çeker ya biraz. Ben bir yaş ekleyeceğim buna. Çocukluk dönemindeyiz. Oyun oynamak. Evdesin, beşiğinde yatıyorsun. Neyse ki yakınlarında sizi meşgul edecek birkaç bir şey var. Hangisine ulaşacaksınız? Vallahi klisofon dersem sanata yönelecek bizim bebek. Resimli bir kitap olsun. Sanata yönelelim biraz. Biraz sanat yapalım. Büyüyelim. Ben artık siyasetçi yaşıma kadar bir geleyim. Kreşe başlıyorsun. 2 yaşındayım lan. Daha 2 yaşındayım. Orhan Şen kreşinde başladık. Devlet kreşiymiş. Zengin bir ailede doğmadık arkadaşlar. Haberiniz olsun. Tanıdığınız herkesi etkilemek için hangi beceriyi mükemmelleştirdiğini düşünüyorsunuz? Hangisini seçersiniz? Şimdi birilerini etkilemek için ben yazma becerimin gelişmesini istiyorum. Her alanda bir becerimiz olacak arkadaşlar. Yaşımız şu anda kaç? 4 falan 3 olması gerekiyor. Daha bebeğiz. Kreşten mezun olduk. Anaokuluna başlıyoruz. Evet. Yine devlet okulundayız. Yaş 4. Cem Uzan'a hapis şoku. <laughs> Yeni kardeşin oldu adı. Ha. Kardeş yapmayacaktınız ya. Ben tek çocuk iyiydim ya. Neyse. Metin Doğan adında biri senin arkadaş olmak istiyor. Yok. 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 9 yaşında, aramda çok yaş var ya. Yok, onu reddediyorum kardeşim. Yaşımda birileri olursa arkadaş olurum. İlkokula başladım. Devlet okulundayım. Beykoz korusunda gezerken içine atlamak istediğin birçok harika bir şey görüyorsun. Su birikintisi, yaprak yığını, köpek boku. Hayır, yaprak yığınına atla bari. Zekamız şu anda çok ileride. Var ya, şu an çok zekiyiz. Muhtemelen istediğimiz her okulu okuyabiliriz arkadaşlar üniversite kısmında. Annen seninle birlikte bir konser veya tiyatroya gitmek istediğini söyledi. Tabii ki gidelim. Olur. Sosyalleşiyoruz bakın arkadaşlar bu şekilde. Tiyatroya gittik. Şu an entelektüel bir çocuk yetişiyor. Ailen seni alarak İzmir'e tatile gitmek istiyor. Uyumlu davran. Uyumlu davran. Bak. Yavaş yavaş şu görünüm kısmını da ve mutluluk kısmını da arttırmaya başladık arkadaşlar. Şimdi siyasetçi olacağımız zaman bunları kullanacağız. Okulda yürürken bir grup çocuk seni köşeye sıkıştırıp kabadalık yapıyor. Kendini savun kardeşim. Mahalleli bir grup çocuk gizli bir kulüp kuruyor. Buna küfür ve sadece kötü söz söyleyen çocuklar izin veriyorlar. Yok. Kulübü dağıt hatta ya. Dağıt. Siyasete başlayalım şimdiden. Sınıfta oturuyorsunuz ve öğretmenin sorusuna yanıt olarak süper komik bir şey düşünüyorsunuz. Sonra seni çağırıyor. Ne yapacaksın?
Ciddi bir şekilde konuşalım. Görünümümüz güzel olsun arkadaşlar. Şimdi salak bir çocuk yetiştirmeyelim. Sınavda yanınızdaki öğrencinin cevaplarına bakmaya çalışıyorsunuz. Ne yaparsınız? Kopya çekmekten vazgeç. Evet, ilkokuldan mezun olduk. Şimdi ortaokula başlıyoruz. Hatta liseye başladık. Dur. O 14 yaşına gelmişiz lan. Çok hızlı büyüdük. Devam. Aşk ilişkisi. Aha! Spor salonunda Berrak adında biriyle tanıştın. Arkadaşlar akıldan kaybetti ya, yok. Benim tipim değil. Kişisel bakım seçenekleri açıldı. Artık ihtiyaçlarınızı kendi tercihinizi unutmayın. Yapacağımız her şey hayatımızı belirliyor. Benim 250 TL bir gelirim var arkadaşlar. Harçlık diyelim biz ona. Bunları beslenmeye veremeyiz. Egzersiz kısmına bakalım. Evde basit egzersizler yap mesela, anladın mı? Temizlik kısmında duş alalım abi. Tamam. Giyim kısmına bakalım. Normal kıyafetler giyelim. Şu anda bir öğrenci olarak yaşıyorum zaten. Kurs kısmında satranç. Abi dur. Duş <laughs> kısmını maalesef iptal etmek zorundayım. Beyin daha önemli. Ne oldu lan, faiz kararı. Aha, siyaset. Hemen siyasete atılmamız gerekiyor. Seçimler yaklaşıyor. Aha! Sosyalist bir partiye oy verdim. Evet, seçim. Aha, Sosyalist Partisi kazandı lan. <laughs> İyi, ben Sosyalist Partisi'nin iktidar meclisine gireceğim arkadaşlar. İyi, en azından verdiğimiz kişi kazandı. Liseden mezun olduk. Üniversiteye devam et. Okuyalım. Alanı seç. Siyaset yok mu? İletişim, mühendislik, güzel sanatlar, sağlık, iktisadi ve idari bilimler. Bu olabilir. En azından daha yakın bizim iktidarımıza. İktidarımıza değil de siyasetimize daha yakın. Üniversiteye başvur. Yıllık ücret 23.600 maşallah. Eğitim abi, okumaya devam et. Üniversiteye başvur. Arkadaşlar ben şu an hukuk okuyorum bu arada. İzmir Tınaztepe Üniversitesi'nde hukuk okuyoruz. Tamam ya, hukuk da okuyalım. Zaten hukukla siyaset bağlantılı bir şey. Fakülte kısmında öğretmenlerle bir konuşma yapabiliriz mesela. Profesörlerle falan filan. İyi edeyim şu dekanlarla aramı. Hepsiyle aramı iyi tutayım ki mezun olduğumda hepsi işime yarayacak arkadaşlar. Konuş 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 konuş. Biraz daha konuş. Bir kere daha konuş. Bununla da fullledim. Var ya, bunların hepsiyle aramı fulllemem gerekiyor benim. Bunu da fullledim şu anda. Herkesle aram mükemmel. Bu üniversiteden ben çok rahat mezun olurum. Sınıfta herkesle aramı iyi tutmayacağım. Yok. Yok yok yok. Hiçbiriyle aramı iyi tutmaya çalışmayacağım. Öğrenci grupları, tiyatro, miyatro, tarih var mı tarih? İşletme, ekonomi. Ekonomiye katılalım kardeşim. O kadar şey görüyoruz. Yeni bir yaş daha ekleyelim. Evde oturup sıkılmak istemiyorsun, ne yapmak istiyorsun? Kitap okuyalım. İnternete gezinirken şimdiye kadar en mükemmel... Yok abi, burada tık tuzağı var. Buna kanmıyorum. Benim sağlık niye kötü ya? Yükselt şunu ya. Benim sağlık leş arkadaşlar bu arada. Öleceğim bu gidişle. Annen aramızdan ayrıldı. Ah be. Son vazifemizi yerine getirdik. Cenaze işleri, cenaze iyi giriyor maş. Ölü yakma. Biz niye ölü yakıyoruz ya? Mumyalama. Bilime bağışla. Bilime bağışla ne ya? Annen de git düzgünce göm yani. Arkadaş 21-22 yaşlarındayız. Mezun olduk. Aha dur. Sağlığın kötüye gidiyor. Yürüyüş. Yürüyüş yapalım. Bugün yürüyüşe çık. Gezin. Tempolu. Tempolu. Bir saat. Bir saat yardır hocam.
İyi güzel. Sağlığım arttı en azından. Biraz daha yürüyüş yapalım. Ölmeyeyim yani. Biraz da ibadet edip din seçimimizi İslam'daymış zaten. Evet, tercih değiştir. Zaten İslam'mışız. Dua edelim bari ya. Dua ettiniz hayırlara vesile olsun. Amin. Dini görevler. İyi, hepsini yaptım. Şu anda en azından mental sağlığım falan daha düzgün arkadaşlar. Yok, evde kalmak istiyorum hocam. Hızlı para kazan meslekler. Oha, mesleklere bak abi. Ben siyasetçi olacaktım. Ben ne ara TC simülasyonunda böyle şeyler olmaya başladım ya. Hakim falan olayım. Evet. Hakim oldum abi, yapacak bir şey yok. TC simülasyonunda anca böyle oluyor. Sosyalist Parti yok mu? Geleneksel. Abi, var. Benim alır yine. Verdiğim parti alır yine. Ah be, bu sefer en sonuncu olmuş. Yok. Tutmadı. Bir hobi edinmeye karar vermişiz. İlk kez resim yapmaya gideceksin. Hangi malzemeleri alacağına karar veremedin. Temel malzemeler. Yaratıcı malzemeler. Arkadaşlar benim hayatım bok gibi ya. Şimdi anne de gittikten sonra benim adam var ya sıçtı şu anda. Şu tipe bak. Ben iyi bir insan olunca arkadaşlar TC simülasyonunda hayat bok gibi gidiyor. Kötü bir insan olacağım artık. Yeter ya. Baban 62 yaşında doğal sebeplerden öldü. Cenazesini planla. 45.000 TL miras kaldı. Benim bakiyem burada artıyor. Benim şeyim yokmuş ki herhalde, giderim. Ben ölüyorum, ölüyorum. <laughs> Ölüyorum ben. Kurtarın beni. Yürüyüş yap abi, biraz gezin ya. 5 dakikada olsa. Meditasyon falan filan da yapalım. Hı. Sağlığım nasıl? Sağlığım ne durumda? İyi, biraz toparladık, ölüyorduk yani. Yıllık gelir iyi kazanıyoruz lan biz şu an. Var ya, biz aylık 200 bin liraya yakın para kazanıyoruz arkadaşlar. Bankacılık. Dur. Yeni bir hesap açıp bankacılık işlemlerine başlayalım bari. Güvenceye alalım abi, hesabımızı aç. Pizza partisi yapalım abi. Yeter. Gebereceğim zaten artık. Yaş 30 olmuş, çektiğim şeylere bak ya. Endişe. Sana ezik diyor. Hakaret et. Artık yeter, döveceğim insanları ya. Kitap oku. Biraz beynimiz çalışsın bak. Şu zekayı kaybetmek istemiyorum. Bayağı param var. Ben bir şeyler alayım ya. Bir evlilik kurayım abi. Benim niye karım yok? Yaş 35 olmuş. Burada kardeşimiz var Firdevs. Firdevs'le aramız o kadar bok gibi ki. O da tek başına kaldı gariban. Ben bir aşk yaşayayım artık ha. Randevuya çıkayım ya. Zeka. İyi, bununla çıkarım. 42 yaşında olur gazeteci ha. Olur. Ben bu kadına nikah basarım. Nerede? Evlilik hazırlığı. Ben evleneceğim ya, yeter. Param benim çok abi. Et teklif. Reddetti mi? Abi biz evlenmiyor muyuz ya? Evlenelim artık. Düğün yapalım mesela, olur. Evlen. Evlilik teklifimi reddetmişti. Şu anda koca oldum birisine. Yani çok saçma olaylar gerçekleşiyor gerçekten. Devam et. Hemen birini buldum ve saniyesinde nikah bastım abi. Eldivenler giy, oyuna baş. Ben ölüyorum abi, ben ölüyorum. Karım mirasıma konacak. Ölüyorum şu anda.
Meditasyon yapalım. İyi bari. Cenazeye katıl. Eşin öldü. <laughs> Abi ben niye bu kadar bahtsız bir insanım? Cenazeye katıl. Ama niye öldü? Yeni bir kadın bulacağım artık arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Fatih Türkoğlu'nun çektiği hayat nedir ya? TC simülasyonu gerçekten. Aşk yaşa abi gel. Karım öldü. Aa bak bu da iyi. Feyza Güler. Çıkalım. Feyza gel sana ben bir nikah basayım. Tiplerini biz seçmiyoruz gerçi ama olsun. Al. Bir tane düğün abi. Evlendik. Evet, ikinci karım arkadaşlar mübarek. Görüyorsunuz. Omlet yapalım. 41 yaşında öldüm mü? Ölüm sebebi gülmekten. Oğlum ben zenginmişim. Tüm miras o kapalı kadına kaldı ya. Bok gibi bir hayat yaşadım. İlk evlendiğim kadın da öldü. Ben de kahrımdan öldüm. TC simülasyonu gerçekten mükemmeldi. 41 yaşında gencecik yaşlarımda bu dünyadan göçüp gittim. Ya arkamdan çocuk bile kullanamadım. Şimdi o kadın da o paramı aldı abi. Zaten anamız da babamız da yoktu. Gidip başka bir adamla yer. Gerçekten amelelik simülasyonu. Ben siyasetçi olacaktım. Ne ara iki tane evlilik yaptım da ne ara öldüm 41 yaşında ya. Gerçekten dünyada yaşadığım en saçma simülasyondu. Neyse arkadaşlar, umarım siz de beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda, sonraki etkinliklerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.